Ahırları da yaktılar, yıktılar. İsviçreliler Doğançay'da bin dokuz yüz yetmiş üç yılında beraber geldik biz. Tabii o zaman buraları bilmiyordum ben o kadar. Yabani at çiftliği için düz tarlalar var yukarıda.
He o zaman var ha.
Bana dediler ki uçak, helikopter uçmayan, kamyon ve otobüslerin geçmediği yer olacak. Koskütük diye bir yer var şahane. Oraya çıktık, bayıldılar. Müracaat ettiler ama cevap da gelmedi onlara, öyle kaldı.
Gelmez.
Ve daha da ileri gideyim, Doğançay'da, sen Doğançay'a gelmiştin. Ama bizde yukarıda bir araba konağı diye bir yer var. Orada her şey başka. Tabiat.
Orası bambaşka.
Dedi, tabiat o kadar hediye etmiş ki bize, ama biz gezerken bile düzgün gezmemiz gezerken biz kese kese gidiyoruz. Orada bir yılan yakaladık. Ben yalnız değilim. Ciba Gaygı'dan birisi vardı, ilim adamı. Yılanı bir plastik borunun içine koyduk. Şu boyda bir şey.
Yakaladın mı yılanı?
Yılanı yakaladık. Yılanı götürdük İsviçre'ye.
Ha.
Resimleri var bende tabii, buraya hazırlıklı gelmedim. Bu sefer Ciba Gaygı'nın merkezine gitti, Basel'e. Yılanı araştırdılar. Bütün millet, bütün o kısımdaki uzmanlar hepsi geldiler. Yılan bir cam şeyin içinde, böyle yarım metre içinde. Dediler ki dünyada korunmaya alınan bir yılan. Tek yapılacak şey bunun yakalanan yerde bir çiftlik olması. Yılan çiftliği yani, alıp da orada değil. Bu sefer çok güzel mektuplar yazdılar. Bilmiyorum nereye, Ankara'ya artık bakanlar. Bir cevap gelse arkadaşlar. Yani bir cevap gelse dediler ki, bana dediler ki onlara ne söyleyeyim biliyor musunuz?
<laughs> Şu memleketin haline bak ya.
Eğer karşılaşırsanız şimdi size söylüyorum. Bu konuda en yukarıda olan sizlerseniz oturup kafasını tutsun ve ağlasınlar. Yani neden ağlasınlar? Beraber çalışma tekniği maalesef yok.
E, yok yok yok.
Az evvel siz çok güzel bir kelime söylediniz. Neydi o? Beraber çalışmak bir teknolojidir, bir mentalitet. Bu da önce Almanlarda var, sonra İsviçrelilerde ve Japonlarda var.
Evet.
Böyle yani.
İsviçre'den burası nasıl gözüküyor?
İsviçre'den Türkiye oldukça sempati gözüküyor. Sanki İsviçreliler der ki ya Türkiye'de olmayan hiçbir şey yok.
Evet.
Okullarda benim oğlum hem milletvekili Kanton Aargau'da ve kendi firması var. Evine gittim, kitaplıkta baktım ki Atatürk'le ilgili Almanca kitaplar var. Dedim Mehmet bu kitaplar nedir? Baba dedi okulda Atatürk'le ilgili öğretmen çok konular anlatıyor. Ben merak ettim Atatürk nasıl doğdu, nerede doğdu, ne okudu? O ayrı kitap tabii, onları görmüyorlar okulda. Onun için dedim nasıl buldun? Fevkalade bir şey. Nadir olan adam. Dünyada iki kişi var beyler. Atatürk yurtta sulh, cihanda sulh dedi. Bunu söyleyen başka kimse yok. Bir kişi daha var. bin dokuz yüz kırk yılında İsviçre mobil mahkum nedir o? Ee, hani askere topluyorlar ya mobil mahkum. Böyle harp olacak gibi. Herkesi sefer seferberlik. General Giza'nın çok güzel bir siyah bir atı var. Köy köy geziyor.
Diyor ki insanlara her yerde konuştuğu aynı. Kardeşlerim, kız kardeşlerim, onlara böyle de konuş. Kız kardeşlerim, bugün siz ağzınızı kapatacaksınız. Hiç konuşmayacaksınız. Bugün biz konuşacağız. Yarın siz konuşacaksınız, biz şey yapacağız. İşte aradaki fark. Yurtta sulh, cihanda sulh. Bu laf İsviçrelerde çok geçer. Herkes bilir bu lafı Atatürk'ün söylediğini. Ama maalesef, he, maalesef benim dayım var burada.
Biz bilmiyoruz.
Ben onu çok dövmeye hazırlandım, şey yapmaya. Atatürk'ün heykeline domates ve şey atardı. Yumurta. Kızardım ona. Bana da ne derdi? Çünkü beni hepten çileden çıkartmak için. Derdi ki zaten o aldığım domatesler çürük domatesler. E, yumurtalar da zaten değersiz, eskimiş yumurtalar, onları atıyorum.
Yani değersiz bir insan olduğunu sergiliyor.
Hadi. Dedim ki sen devlete vergi verdiğin var mı ömründe? Devlete askerliğin dışında bir şey yaptın mı? Son zamanda başladık artık çatışmaya. Bir ara arkadaşlar karar verdim. O zaman geçtim. Ben bunu iyi bir döveyim. Gücüm de yeter ona. Fakat bir de ondan sonra rezillik var. Dedim ki şeytana uymayalım.
Ya.
Yani geçen gün arkadaşlar ben duyduğumu söylüyorum size. Televizyonda duyuyorum. Allah meleklerle toplantı yapıyor gökyüzünde. Aynı bizim gibi konuşuyorlar. Fakat şeytan gizli kulak misafiri oluyor. Bunu anlatan bir profesör televizyonda. Şeytan da gidip dinliyormuş böyle ne. Vay anasını. Hemen koşuyor aşağıya bize haber veriyormuş. Yeni bir haber geliyor, hazırlıklı olun. Yani şeytan görevini yapıyor. Şimdi bu çocuk oyuncağı gibi. Çocuklara bile bir fıkra anlatılmaz bu. Böyle saçma şeylere aklı olan bir insan.
Yani.
Bir gün, bir gün bize bizim derneğimiz var, İ D E Kulübü. Girin siz oraya bakın. İki tane E, I D E nokta C H. yetmiş yaş üstüdür bu. elli V V V
Nasıl ikiye
I D E E
W
İzmir, İzmir, İ harfi İzmir, Denizli, Erzurum, e bir daha V V
D bir dakika abi. E bir dakika yeniden söyle bak.
I ve
V,
He?
W, üç tane W.
Ha, W
E, W E, E, İ, e, İzmir, Denizli, Erzurum, Erzurum, e, nokta Ceyhan Hatay.
C H Hatay.
Ceyhan Hatay. Ha.
C H.
C H İsviçre yani.
W.